Ama bunlar yine olacaklar, yapsınlar.
Şunu sor,
Ben onlarla mücadele edeceğim. O kim olursa olsun, onun hangi partiden olması beni ilgilendirmiyor.
şunu sor,
Dini de beni ilgilendirmiyor. Haksızlık varsa ona karşı çıkacağım. Eğer ben karşı çıkmazsam onları yakacak ateş beni de yakacak. Eğer bu toplum onlara layıksa, çünkü bakın hep baştakileri sorguluyoruz.
şunu sormak istiyorum.
Bizim medyamız çok mu namuslu? Bizim iş adamımız çok mu namuslu?
Hah, oraya geleceğim.
Bizim sivil toplumumuz çok mu namuslu?
Oraya geleceğim.
Bizim muhalefetimiz çok mu namuslu? Soruyorsun.
Sayın, Sayın Dilipak, Sayın Dilipak, e, şöyle, şimdi siz şunu söylediniz.
Yani evet. Buyurun. Buyurun.
Ben e, susmam çünkü söylediklerimden de sustuklarımdan da sorumluyum lafının e, cümlesinin içerisinde tarif ettiniz.
Evet.
Doğru, ben de böyle düşünüyorum. Ben öteki dünya ile ilgili bir beklenti içerisinde değilim ama siz imanlı birisiniz. Buna da saygı duyuyorum. Yani e, ben bu dünyada e, adaletin e, olmasını isterim. Şu soru önemli, o yüzden oraya geleceğim. Şimdi siz önemli bir şey söylediniz. Milli Nizam e, Partisi'nin e, içinde olmanın dışında siyasette hiçbir yere üye olmadım dediniz. Ben mesela son seçimde sandığa gitmedim. E, gidemedim ama git, git, gitseydim Türkiye Komünist Partisi'ne verecektim.
Ben de gitmedim.
E, dolayısıyla kendi yakın olduğum partiye verecektim. Ama sizin açınızdan da tablo çok kolay olmasa gerek. Siz nasıl bir siyasal <clears throat> tutum takındınız? Mesela sandığa gittiniz mi? Ardından da yirmi sekiz Şubat meselesini açacağım. Ee, e, mesela son e, seçimde e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ikinci parti olması dün Erdoğan tarafından e, küskünlerden e, dolayı oldu dedi. Siz küskünlerden misiniz? Yoksa Murat Kurum'a e, oy verdiniz mi? Bunu açıklamak ister misiniz? Sandığa gittiniz mi? Ardından da dünkü tweetinize geleceğim.
Yani ben e, Ankara'dayım ve oy kullanmadım. E, daha önceki kullandığım oylarda da yani uzun zamandır tek partiye oy vermiyorum. Yani ilçe belediyesinde başkasına, il belediyesinde bir başkasına, belediye meclisinde bir başkasına gibi oy kullanıyorum. İki kuralım var. Ya iyilerden en iyiyi seçmek, sadece iyiyi seçmek dürüstlük değil. Daha iyisi varken azını seçiyorsan daha azını da seçebilirsin. Dolayısıyla ben partizan değilim. Partiyi önemsiyorum. İçinde bulunduğu grup ve onun imkanları önemli. Ama mutlak kriter değil. Aklına da bakarım, imanına da bakarım, amellerine de bakarım, ahlakına da bakarım, zekasına da bakarım, cesaretine de bakarım. Onu da açıkça yazdım. Buradaki ölçülerim eğer beşin altındaysa adayların ve partinin durumu oy kullanmıyorum. Yani on üzerinden beşin altındaysa ben kötülerden birini seçmek, celladımı seçmek istemiyorum.
O halde sandığa gitmediğinize göre herkes beşin altında, öyle anladım.
Hırsızımı seçmek istemiyorum. E, Yani ben onu bakın tek başına aday açısından değil, adayın içinde bulunduğu şartlar.
Yok, aday demedim. Yapı, yapı
Ha parti, parti ve aday hepsini birden değerlendiriyorum. Yani parti ve adayı birlikte değerlendiriyorum.
ben de öyle anladım.
Yani parti kötü olur, orada namuslu bir adam varsa ve cesursa, yani onda benim tereddütüm olmaz. Yani o orada belki kötülüğü engellemek için vardır. Öteki az kötüye razı olmayıp burada kendine bir özgürlük alanı seçmiştir. Bir, bir başka bir şey vardır. Ona dikkat ederim yani. Ve bu seçimde özellikle de seçim sürecindeki siyasi partilerin birbirleri karşısındaki ithamları ve gerçekleri gizleyen oportunistçe bakış açıları sebebiyle kampanyadaki ahlaki, siyasi ahlakın dibe vurmuş olmasından dolayı, bunu genel olarak söylüyorum. Yani küçük birkaç partideki istisna hariç hepsi böyleydi. Ben e, bunlardan uzağım dedim, sırtımı döndüm.
Peki.